2 tane yumurta koydum altına. 2 tane kabak, 2 tane havuç, bir tane patates. Üstüne biraz kaşar rendeledim. Şimdi baharatlarını vereceğim. Şöyle bir iki kaşık tuz koydum. Biraz pul biber koyacağım isteğe bağlı olarak. Arttırıp azaltabilirsiniz. Bu kadar yeterli bana. Çok az bir zeytinyağı. Yeter. Ve 2 kaşık da tam buğday unu koyacağım. Şöyle tam buğday unumu da koyuyorum. Tamamen doldurmuyorum. Elime geldiği kadarıyla, tepeleme olmak zorunda değil. Böyle, bu da böyle geldi. Bir tık daha koyabilirim. Çok oldu, tamam. Kabartma tozu koyacağım bir paket. Bunları bu şekilde böyle harmanlayacağım. Belki yağ az olduysa bir tık daha yağ ekleyebilirim kıvamına göre. Şöyle bir pakette kabartma tozumu ekliyorum. Sanıyorum bunun yağı az oldu. Ben çok az daha bir yağ ekleyeceğim şöyle karıştırmadan. Yeter. Göz kararı ekledim. Siz 2 yemek kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Şöyle bir güzel karıştıracağım. Güzelce karıştırdım arkadaşlar. Şöyle bir kıvam oldu. Ben zaten bu sebzelerin hepsinin suyunu sıkmıştım. O şekilde koydum. Şimdi borcamımı alacağım. Üstüne susam, biraz da şey koyacağım. Çörek otu koyup fırına göndereceğim. Mücverimi bu şekilde yağladığım borcamımı aldım. Şimdi üzerine süsleyeceğim. Önce biraz güzel bir şekilde çörek otunu koydum. Yeterli bu kadar. Biraz susamımı ekleyeceğim üzerine. Susam çok seviyorum ama maalesef çok yağlı. Dozunu kaçırmamak gerekiyor. Yaklaşık şu kaşıkla 3 kere koydum. Üzerine çok az da bir pul biber atmak istiyorum. Aralarına serpiştirmek istiyorum. Aslında kaşar da rendelemek istiyorum ama içine rendeledim. Yeter. Şu şekilde. Evet, şimdi fırından çıkardım mücverimi. Dediğim gibi 180 derecede 25 dakika pişti bu halde. Birazdan kesip dilimleyeceğim. Hem yağını az koyduğum için çok fit oldu. Hem de içinde bir sürü sebzeler var. Sebze tüketmiş olacağım. Hem de börek gibi bir hissiyat verdiği için aslında o ihtiyacınızı da karşılayacak duygusal olarak. Ben çok seviyorum. Sık sık da yapıyorum. Size de tarifini bu şekilde vermiş oldum.